Metodika T V'nin sevgili izleyicileri, yeni programımızla yine karşınızdayız. Herkese selamlar, saygılar, hayırlı günler dileyelim, iyi günler dileyelim. Şimdi programımızın konusu üç gün önce, üç gün önce İran'da yaşanan kaza, helikopter kazası ve İran Devlet Başkanı İbrahim Reisi'nin vefatı. Onunla beraber dokuz kişi olması lazım bir heyet düşen helikopterle beraber hayatını kaybetti. Şimdi tabii birkaç gündür izliyoruz, dinliyoruz, düşünüyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Efendim e, bu nedir? E, bir kaza mı? Yani kaza kaza olarak bir kaza mı? Yani tabii olarak helikopter düştü ve bu heyet, heyetle beraber reisi öldü mü yoksa bir başka şey mi oldu? Tabii günümüz dünyasında yeni de değil, epey bir zamandır, epey bir zamandır, belki efendim yüz yıldır, belki iki yüz yıldır yani olan hadiselerin arka planında ne var ne yok, bu düşünülüyor. Eskiden de böyledir bir parça, bir miktar. Hani kritik hadiselerde e, yani Fatih işte en son ölmeden önce Roma seferine çıkıyor. O esnada ölüyor. Ölümünün bir zehirlenme olduğu söylenilir. Yani eski dünyada da bunlar, yani kadim dünyada da vardı böyle şeyler. Eski zamanlarda olmaktaydı. Ancak özellikle internet çağında günümüz dünyasında son yirmi otuz senedir daha yoğun olarak konuşuluyor. Çünkü çok şey internet ortamında yazılıp çiziliyor, konuşuluyor, aktarılıyor. Bir yoğun bir iletişim ve etkileşim var. Dolayısıyla ve tabiatıyla dünyamızda, özellikle modern dünyada hadiselerin göründüğü gibi olmadığı, arka planında çok daha başka güçlerin, aktörlerin etkili ve egemen olduğu şeklinde bir anlayış çok insan artık düşünüyor, paylaşıyor. Bu kanaat gelişiyor, yaygınlaşıyor. Dolayısıyla şöyle bir sonuç, netice ortaya çıkmakta ki e, tabii olan hadiseler, yani herhangi bir görünür görünmez aktörün müdahil olmadığı, etken olmadığı, aktif olmadığı, yönlendirici olmadığı hadiselerde bile e, bireyler, insanlar artık bir düşünme biçimi olarak acaba bu hadisenin de arkasında bir başka şey, görmediğimiz bir şey var mı? Hiçbir şey gözükmüyorsa bile acaba kendisini çok iyi gizleyen bir aktör mü var, bir etken mi var? Bu soru soruluyor o zaman. Yani kendisini çok iyi gizledi, biz o yüzden mi göremiyoruz acaba? Gibisinden bir soru. Ancak bu İran'daki helikopter kazasında da tabii böyle bir meselenin olmasının dışında hadise tabii ki düşündürücü. Şu ana kadar e, muhtelif televizyon programlarında, internette, sosyal medyada muhtelif iddialar, kanıtlar, akıl yürütmeler, bir takım e, delil diyebileceğimiz hadiseye dair görüntülerin, e, haberlerin incelenmesi, analiz edilmesi falan. Buna dair çok şey söylendi. Hepsini burada ben tekrar edecek değilim. Hani zaten hepsini de takip etmek de biraz zor tabii yani. Hani böyle durumlarda çok zaman olduğu gibi efendim doğruyla yanlış, efendim e, hakikatle e, saçmalık da bazen iç içe geçebiliyor.
Ancak tabii yani yine de tekrar babında da olsa birkaç şey söylemek lazım. Bir devletin üst düzey heyeti, yani Dışişleri Bakanı, efendim şey, vali var, e, devlet başkanı, hepsi aynı helikopterde niye yer alıyor? Hava şartları kötüyse neden o güzergahta yolculuk yapılıyor? Yolculuk neden iptal edilmiyor? E, üç helikopterden sadece biri düşüyor, diğerlerine bir şey olmuyor. Düşen, düşmeyen diğer iki helikopter, bu düşen helikopterin yerini o esnada acaba tespit edemedi mi? Sonradan nasıl bulunamadı uzun süre? Biraz da bizde tabii merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düşmesine mi benzedi bu iş? Ee, onda da böyle oldu çünkü arandı arandı bulunamadı falan, böyle bir vaziyet var. Şimdi bu aslında burada şeyi söylemek lazım. Bir nevi vezir düştü. Vezir düştü mü, düşürüldü mü? Hani böyle bir sorun mesele var. Ve kim düşürdü? Düşürüldüyse. Yani burada seçenekler aslında o kadar da fazla değildir. yüz tane, elli tane, on tane falan. Bir, gerçekten kaza eseri düşmüştür. Kazaen kişiler de e, bu dünyadan ayrılmıştır. Hayatlarını kaybetmiştir. İki, olay suikast ve sabotajdır. Sabotaj ve suikasttır. Bu durumda iki A e, suikastin kararını veren ve uygulayan İran içinde bazı merkezlerdir. Bu durumda reisinin İran'daki İran devlet mekanizması içindeki rakipleri olabilir. Ve diğer seçenek bir dış merkez olabilir. Bu durumda işte bu zaten dillendirildi, söylendi. İsrail, işte Mossad, Birleşik Amerika falan olabileceği daha ziyade söylendi. Bu durumda bu, bu İran'a ikaz olabilir. Yani yakın zamanda bir de Slovakya'nın başbakanının olması lazımdı. Böyle bir teşebbüste bulunuldu. E, suikast teşebbüsünde. Belki e, bir, e, bu epey oldu gerçi, birkaç ay önce Moskova'da alışveriş merkezine düzenlenen saldırı da bir tür bir ikaz olabilir. Dünya sistemine egemen güçleri tarafından düzenlenen bir ikaz, bir operasyon olabilir. Bu türden bir ikaz olması anlamına gelebilir. Bir de İran'da bir dönüşüm başlatımın başlamasının bir işaret fişeği olabilir. Bir start verilmiş olabilir. Dış merkezli ise karar ve irade ve uygulama. Bir ihtimal de şöyledir. Dışarıdan yapılmış olabilir ancak içerideki, İran içindeki, İran devleti içindeki bir takım dengelerin de işine geliyor, yarıyor olabilir ki İran'ın generali Kasım Süleymani suikastindeki Amerika tarafından düzenlendi ama sanki İran devletinin de bu işine geldi gibisinden bir takım yorumlar da yapıldı. O da bir nevi biraz da böyleydi sanki.
Şimdi bunun neticede ne olacağı hakkında nasıl bir hüküm vereceğiz? Ağırlıklı ihtimal kanaatime göre söylediğim gibi sabotaj ve suikast olduğu noktasındadır. Böyle olduğu olma ihtimali güçlü. Dış kaynaklı mı iradenin ve uygulamanın, yoksa İran devleti içinden mi kaynaklı olduğu, kaynaklandığı, oradan mı geldiği sorusunun cevabını ise aslında efendim hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz denilmekte ama tam olarak da öyle değil. Şöyle, bundan sonraki gelişmelerden bu aşağı yukarı ve az çok anlaşılabilir ki şöyledir ki, şöyledir ki, şöyledir. Ee, bu şayet İran'da ciddi bir değişimin, dönüşümün başlangıcı olursa, olacaksa ve bunun az çok yakın zamanda alametleri de görülmeye başlanırsa, o zaman kuvvetle muhtemel anlamamız lazım ki kuvvetle muhtemel bu bir dış kaynaklı operasyon, yani karar ve irade ve, ve uygulama da büyük ölçüde, büyük ölçüde e, dış kaynaklıdır demektir. Bunu böyle anlamak lazım. İran'da değişim dönüşüm başlatmak isteyen bir uluslararası irade ki bu İsrail'de olmayabilir, şart değil bu. Hani uygulayan İsrail güçleri olsa bile bu daha ziyade dünya sisteminin bir talebi gibi düşünülebilir. Yani hani Arap Baharı'nın işte işaret fişeği bazı Tunus'ta mı nerede bir yer bir takım olaylarla ve hadiselerle verilmişti. Onun gibi düşünmek lazım belki. Yani onun tabii bu bir skala olarak daha yukarıda, ee, birkaç derece daha güçlü bir şey eylem bu, hareket bu. Ancak bu böyle bir neticeye yol açmayacaksa, İran'da özellikle işte Hamenei yaşlı ve hatta hasta denilmekte. İran'ın dini lideri otoritesi Ayetullah Hamenei'nin sonrası için bir düzenlemeye, tanzime dair bir atılan adımsa, yani bu iş, eylem, suikast, sabotaj, yani öyleyse tabii yani suikast ise, sabotaj ise, o zaman anlayacağız ki İran'da öyle büyük bir dönüşüm olmuyorsa kısa vadede, hatta orta vadede, e, bu iyi, e, büyük ölçüde ve belki de tamamen İran devleti içindeki bir takım dengelerden kaynaklanmaktadır karar ve irade ve uygulama. Yani bunun anlaşılmasının yolu kanaatime göre budur. Ancak bu bir dış operasyon ise, yani dış dünyadan verilen uluslararası merkezlerin verdiği bir karar ise, irade oradan gelmekte ise, uygulama da büyük ölçüde onların e, tatbikat da onların eseri ise, bu durumda sanki Arap Baharı'ndan sonra bir İran Baharı bilemiyorum başlayabilir mi? Bunun Suudi Arabistan'da işte Prens Selman'ın e, başlattığı, başlatmaya çalıştığı ülkede, ülkenin Seküler bir ülkeye dönüşme noktasındaki adımlarla bir irtibatı var mı? Giderek Müslüman ülkelerde sekülerleşme artacak mı? Ve bu çerçevede bizde de, Türkiye'de de bir Türk Baharı, ki bu çok önceden de söylendi, yaşanır mı? Neticede bu sorularla beraber bunu düşünmemiz gerekir diyoruz. Hepinize saygılar sunarak bu programımızı sonlandırıyoruz. İyi günler diliyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere.